Bugün sizlere Covid'in geç dönem etkileriyle alakalı bazı küçük tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Covid geçiren hastalarda miyokardit, endokardit ve kanın pıhtılaşma eşiğinde düşüş gibi bir takım bulgulara, patolojilere rastlanabilmekte. O yüzden bu konularla alakalı küçük uyarılarım olacak. Birincisi miyokardit dediğimiz kalp kasının iltihabı durumu. Bu Covid geçiren hastalarda çok düşük olasılıkla olmakla beraber bir iki ay içerisinde ortaya çıkabilen bir patoloji. Bunu efor kapasitesinde azalma ve nefes darlığı ile hastalar genelde fark ediyorlar. Bir sporcu daha önce antrenmanda çok rahat çıkartabilirken o antrenmanı, eğer çok erken yorulmaya, nefes darlığı çekmeye başlamışsa eğer, lütfen hiç vakit kaybetmeden mutlaka bir kardiyoloğa gitsin ve kardiyolojik muayeneden geçsin. Bu birinci tavsiyem. İkinci tavsiyem, endokardit yine kalbin iç zarının inflamasyonu ve iltihabını karakterize eden patolojinin adı. Bunda da genelde bir ateş, çarpıntı ve halsizlikle seyrediyor. Dolayısıyla Covid geçirmiş ama bir ay sonra buna benzer semptomları gelişen bir sporcu kardeşimiz varsa lütfen onlarla vakit kaybetmeden mutlaka bir kardiyolojik muayeneden geçsinler. Bir üçüncü önemli konu kanın pıhtılaşma eşiğinde düşüş. Bu Covid'in en sık yol açtığı patolojilerden bir tanesi. Özellikle pıhtı atmaya meyilli bir hale getiriyor bizleri. Dolayısıyla şu andaki güncel öneri dünyada Covid pozitif olan tüm hastaların yaklaşık bir ay boyunca antikoagülasyon alması. Bu antikoagülasyonu aspirinle, günlük yüz miligram aspirinle sağlayabilirsiniz. O yüzden de e, mutlaka bir ay antikoagülasyon almanızı e, hem enfeksiyon hastalıkları hocaları hem de kardiyologlar mutlaka tavsiye ediyorlar. Ben de yaştan bağımsız olarak bunu tüm karateci kardeşlerime tavsiye ediyorum. Bu noktada dikkat etmeniz gereken husus, bu antikoagülasyonu alırken bir ay boyunca e, lütfen ciddi bir e, antrenman yapmayın, darbe almayın. Çünkü e, kanın pıhtılaşma eşiğini yükselteceğimiz için e, kanama miktarlarınızda artışlar, morluklarınızda artışlar olabilir. Çok daha soft bir şekilde e, antrenmanlarınızı bu dönemde yapabilirsiniz. E, bir üçüncü tavsiyem, Covid olmuş sporcu kardeşlerimiz lütfen antrenmanlara dönmek için çok fazla acele etmesinler. Kendilerine en az üç hafta dört hafta bir dinlenme alanı, zamanı tanısınlar. Çünkü vücudun çok yoğun bir sitokin deşarjı oluyor bu dönemde ve kasların kendini toplaması üç hafta dört hafta kadar sürebiliyor. O yüzden lütfen acele etmeyin. üç dört hafta dinlendikten sonra, antikoagülasyonunuzu aldıktan sonra antrenmanlarınıza dönün.
Bir son uyarım, daha önce kardiyolojik muayeneden geçmemiş bir sporcu kardeşimiz varsa mutlaka bir kardiyoloğa gidip bu muayenesini yaptırsın. Çünkü eğer bilinmeyen altta yatan bir kalp hastalığı varsa ve de spor yapıyorsa bu zaten kendisi için çok tehlikeli bir durum. O yüzden mutlaka bu muayeneden geçtikten sonra sporuna devam etsin. Şimdilik önerilerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.